Merhaba arkadaşlar, M S iki bin yirmi dördün oran orantı sorusuyla karşınızdayım. Şimdi soruda bize şunu diyor. Bir sürahide bulunan suyla buz kalıbının, şuradaki buz kalıbının beş tanesinin tam, kalan beş tanesinin ise yarım doldurulduğunu söylüyor. Şimdi buraya x dersek burada x bölü iki deriz. Buna hiç gerek yok. O yüzden tam dolduranlara iki t, yarım doldurduklarında t diyelim. İşin içinden çıkarız. Şimdi beş tane iki T doldurdu. beş tane de T doldurdu. Buna göre diyor son durumda buz kalıbının boşta kalan kısımlarının tamamen doldurulması için gereken miktarın, su miktarının başlangıçtaki su miktarının tamamının en aza oranını istiyor. Burada on sekiz tane bölme var. Yani her bir tane bölmeye de iki T dediğimiz için iki ile çarpacağız, otuz altı. Bu en baştaki bu gereken. Biz ne kadarını doldurduk? beş çarpı iki T on T. Burada da T beş tane T var, on beş T. Burada da okey. Şimdi biz de ne istiyordum? on beşten otuz altıya çıkardık. Kaç kaldı arkadaşlar? Şöyle yazalım. Buradan bir kaldı. Buradan yirmi bir kaldı. yirmi biri yazdık. Başlangıçta da bizde on beş T suyumuz vardı. Onu da yazdık. Şöyle size daha net göstereyim. Şunları böldük üçe. üçe bölünce burada yedi kaldı. Burada da beş kaldı. yedi bölü beş.